Merhabalar, bu videoda muhatap bildirimi nasıl yapılır bu konuyu işleyeceğiz. Öncelikle login olmuş olmamız gerekiyor. Sol taraftaki menüde muhataplar ismindeki sekmeye tıklıyoruz ve burada ekle düzenle bölümüne tıkladıktan sonra Yunanistan bloğu ve Bulgaristan bloğu olarak iki seçenek geliyor. Hangi blokta muhatap bildireceksek o listeyi açıp buradaki potansiyel muhataplar içerisinden kendi muhataplarımızı seçiyoruz. Bulgaristan için de aynı şeyi yapabiliriz. Ve kaydet tuşuna basıyoruz. Muhatap bildirimimiz bu şekilde kaydedilmiş oluyor. Muhatap bildirimindeki en önemli hususlardan biri zamanlama. Dolayısıyla muhatap bildirim işlemlerinizi D-2 en geç Merkez Avrupa saatine göre saat 12'ye kadar bildirmiş olmanız gerekmekte. Bu önemli notu da paylaşıp videoyu bitiriyorum.